Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Bakalım Brawl Stars'ta nasıl oynayacağız. Hemen hazır verdim ben arkadaşlar. Güneş geliyorsa kusura bakmayın. Şöyle yapalım. Şöyle yüzde yüz. Crazy Arat. Okuyorum bir sürü harf var arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada P E S videosunda Kolevale çıkmıştı. Gerçekten o da çok güzel bir videoydu arkadaşlar. Ben koltuğu alıyorum. Hayır, alamadım. Hadi Shelly. Hayır abi. Hayır ya arkadaşlar, gol yedik. Shelly orada ne yapıyorsun?
Take care of the weeds.
At ultini.
Power, power!
Hadi arkadaşlar, atarım ben o golü ve gol. Gol geldi arkadaşlar. Benim golüm ve bir bir yakaladık.
My name,
Hayır hayır. Arkadaşlar ilk elimizden yenilgi alırsak çok üzülürüm.
Time to take care of the weeds.
Aha, kurtardım. Abi. Hayır. Hayır, Barley'i atırmayın, helal olsun.
You go, girl.
Hayır, altmış yedi can. Atsana topu ileriye, ne bekliyorsun? Abi ikisi de.
Time to take care of the weeds.
Arkadaşlar şöyle. Hayır ya. İlk elimizden yenilgiyle ayrılıyoruz arkadaşlar. Fabri iki gol attı, ben bir gol attım. Maç böyle bitti. yirmi tane aldık. Arkadaşlar bu arada bakalım kutumuz geliyor mu? Bundan sonraki arkadaşlar büyük kutuda şey yapacağız arkadaşlar. Büyük kutuların neydi? Arkadaşlar konumu e, yapacağız. Sonra konumdan da arkadaşlar karakter çıkıyor. Arkadaşlar ben her yaptığımda çıkmıştı o konumda.
Pedals to the metal.
Arkadaşlar
I rose to the occasion.
uh, arkadaşlar iyi ki iyi ki yapmışım.
Time to blossom.
Arkadaşlar şöyle. Hayır.
Make like a tree and leaf.
Hayır. Attırmayacağım o golü size. İlk elimizden zaten yenilgiyle ayrıldık. Gol geldi arkadaşlar. Herkesin arasından gol geldi arkadaşlar.
Hello, hello, hello.
bir sıfır öne geçtik abi. Orta gelmeyin, öyle yeniliyoruz hepiniz ya.
Botany for the win.
Gol arkadaşlar. iki sıfır kazanıyoruz. Benim iki golümle kazandık arkadaşlar. Şöyle kapıyı da kapatalım. Bekleyin arkadaşlar. Şöyle kapıyı kapattım. Bu görevlerde bir... Oha, bir maç kalmış. Arkadaşlar bir maç kalmış. Bunda da bir maç kalmış. kırk verdi. yetmiş oldu. üç yüz yetmiş oldu. Arkadaşlar buradan da on kupa sonra savaş kutusu alıyoruz. Ondan on kupa sonra da Jesse'yi alacağız bakalım. Ne yapacağız arkadaşlar? Crazy Arat. iki yüz on altı falan bir şeyler.
Hello, hello, hello. Leave me alone. Botany for the win.
Hayır, öldük hepimiz arkadaşlar. Hayır. Adam atmasın o golü.
Rosa's my name, Botany's my game.
Adamsın bu. Sen adamın dibisin bu. Sen dibinin de dibisin bu. Arkadaşlar şöyle gidip şöyle gol atacağım. Ben atarım bunu. Ben atarım bunu. Hayır. El Primo kurtardı ya. Ama gol geldi arkadaşlar. Bunun golüyle bir sıfır öne geçiyoruz.
Hello, hello, hello.
Arkadaşlar. Bu gol bende. Bu gol bende. Bu gol bende ve gol. Kazanıyoruz arkadaşlar. Üçüncü elimizden de galibiyetle ayrılıyoruz ve iki görev birden tamamlıyoruz. Arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi iki görev birden tamamladık. Kaç verdim? beş yüz otuz, çok iyi. Ve iki tane birden. Ama bir tane ileri arkadaşlar. Şöyle şuraya geliyorsunuz, ayarlar diyorsunuz. Konum diyorsunuz arkadaşlar. Şu aks, yani şurada aks yazıyor. En üst yok, o değil. Arkadaşlar en üstteki sıradan ortadakine basıyorsunuz. Aks yapıyorsunuz. Arkadaşlar şöyle diyorsunuz. Kutuyu açıyorsunuz. Karakter çıkıyor. elli üç dedi. Çıkmadı mı? Arkadaşlar taktik işe yaramadı bu sefer. Arkadaşlar taktik bu sefer işe yaramadı. Demek ki her zaman işe yaramıyormuş. Arkadaşlar hemen şöyle elimize girdik. Bakalım bu elimizde ne yapacağız. Arkadaşlar video beş dakika olmuş.
Hello, hello, hello.
Şöyle Crazy Arat. Pro yüz arkadaşlar. Pro abi direkt gol yedik arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsun bu haliyle şöyle?
I rose to the occasion.
Bak o, o, bu sefer atamayacaksın onu. Bu sefer orada ben varım. İkisini de ben öldürdüm ya.
You're having a laugh.
Atamayacağım mı sanıyorsunuz? Kalenin içine girme golü. Her Brawl Stars videosunda yapıyorum arkadaşlar.
Rosa's my name, Botany's my game.
Bu videoda da yapıyoruz. Abi bizim kalenin içine girmediğimizde olmuyor.
We the men race.
Şunu. Arkadaşlar golünü çaldı adamın bizim Shelly. Barley'nin golünü çaldı. Yine kazandık. Yine kazandık. Hep kazanıyoruz. Rütbe dokuz olduk. on üç bin. On tamamlasına da kaldı. yüz kırk bin. yüz seksen bin, yüz kırk bin oldu arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar buradaki ücretsizden çıkıyor ama buradaki savaş kutusundan çıkıyor. Gelmedi ya. Arkadaşlar karakter gelmiyor bize ya. Karakter gelmiyor ya. Karakter çıksın istiyoruz. Supercell duy sesimizi. Bundan sonrakinde de bir tane mega kutu açacağız arkadaşlar.
My name, Botany's my game.
Mega kutudan altı yazmasını istiyoruz. Hayır, hayır. Hayır arkadaşlar. Ölüyorduk az da kalsın.
Leave me alone.
Hayır. Oha. Ne yapıyorsun Colt? Adam. Adamsın. Arkadaşlar hadi git.
Time to take care of the weeds.
Al topu git. O Crazy Arat'a pas at. Bizim bana pas atın. Bana pas atacaksınız oğlum.
Leave me alone.
O pas bana, o top bana gelecek. At ultini oradan. Oğlum atarsın. At ultini. Hadi Colt. Colt hadi. Gol. Colt attı arkadaşlar. Colt'un golüyle bir sıfır öne geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar hemen şöyle gidelim. Kale baktı, vurdu ve gol. iki sıfır kazanıyoruz arkadaşlar. Bu elimizden de galibiyetle ayrılıyoruz. Abi son iki el ve yüz elli yedi bin oldu. Çok iyi oldu arkadaşlar. sekiz kupa aldık. Taktiğimiz işe yaramadı ama bir şey olmaz arkadaşlar. Rosa'yı on rütbe de yapacağız bugün inşallah.
Rosa is my name, Botany's my game.
Arkadaşlar sesten dolayı kusura bakmayın.
You're having a laugh.
Hadi oğlum Neymar Junior.
You're having a laugh.
Öl.
Make like a tree and leaf.
Geber dedim, öldüremedim. Ö, hadi at onu. Hadi bul.
Time to take care of the weeds.
Ve hayır olmadı ya. Keşke atsaydın ya.
You're having a laugh.
Arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar şöyle gitti Barley. Barley atamayacaksınız o golü. Attırmayacağım. Siz atmaya çalışsanız bile ben at, size attırmayacağım o golü. Hayır ya, öldüremedim. Colt sen sıksana. Arkadaşlar şöyle.
Arkadaşlar. Şöyle dedim. Öl.
Wait a minute, darling.
Şöyle yaptım. Şöyle bana hasarınız az olacak. Hayır, ikisini öldürdüm ama golü atamadım ya. İkisini ölmeseydim bir tanesini arkadaşlar. Atacaktım o golü ya. Öleceksin Bull. Adamsın. Colt. Abi ben şuradaymışım. At bana Bull. At bana Bull. Abi bu oyunda pas yok ya. Abi pas yok. Arkadaşlar biz Mehmet Ali'lerle çok iyi paslaşıyorduk. Şöyle vurdum, hayır ya arkadaşlar, atamadım o golü. Hayır. Barley gol atmasın. Hayır Barley atmasın. Hayır abi ya, hayır ya arkadaşlar. Ali'nin Barley'nin golü. Aha, atacağız o golü. Yapacağız biz. Bir bir yaptım arkadaşlar. Kalenin içine girme golü.
Time to take care of the weeds.
Her videoda kalenin içine girip gol atıyorum arkadaşlar. Bu videoda da öyle olacak. Oldu zaten. Hadi bul. Sık. Sık ultini. Hadi bul. Hayır abi ya. Hayır ya.
Ready for composting.
Hayır. Hayır öldüm ya. Hadi Colt. Arkadaşlar Bull onlara saldırırken Colt gidip gol atarsa çok iyi olur. Hadi oğlum. Atma golü ya, at. Yok abi, ille golü biz atacağız. At Colt. Abi. At bana bu. Hadi bul. Arkadaşlar kalenin içine girme golüyle kazanıyoruz. Kazanıyoruz arkadaşlar. on rütbe yaptık. Artı yüz olduk. Aa, o, o görevi de tamamladık arkadaşlar. Bu görevi de tamamlıyoruz. Bu görevi de tamamladık. Arkadaşlar yeni dedi. Ve mega. Arkadaşlar. Bastım, altı yazsın. altı. Bir karakter geliyor arkadaşlar. Rosa, yirmi iki Daryl, otuz iki Primo, otuz üç Bull ve Barley. Abi o kadar da çok sevmemize gerek yokmuş. Barley geldi arkadaşlar.
Arkadaşlar Barley hemen şöyle yükseltelim. Arkadaşlar El Primo'yu da yükselttik. Barley geldi. Barley ile oynayalım bu elimizi. Bu elimizde arkadaşlar Barley ile kazanırsak arkadaşlar beş yüz beş yüz beş yüz gelecek galiba. Öyle gelirse üç kademe bir de galiba. Arkadaşlar şöyle herkesi öldürdük. Herkes öldü. Arkadaşlar ne yaptım ben? Benim suçum, gol atamazsak. Hayır ya, benim suçum arkadaşlar. Ne yaptım ben orada? Arkadaşlar ne yaptım ben orada ya? Al işte ya. Atamadım arkadaşlar. Ve gol arkadaşlar. Jesse gitmiş gol atmış, bizim haberimiz yok. Arkadaşlar gol geldi Jesse'den. Abi adamın da Tomar yedi yüz elli üç. Arkadaşlar Tomar yedi yüz elli üçü hesapta yapıp yan hesap olup kazanmamızı istiyorsanız arkadaşlar yan hesapta bir sürü karakter çıkartırız arkadaşlar. Rütbe bir. Arkadaşlar bu görevleri tamam. Abi görev Rosa'ylaydı. Biz nasıl unutma, unuttuk? İşte görev Rosa'ylaydı. Hemen son elimize girelim. Video kaç dakika olmuş? on üç dakika olmuş arkadaşlar. Kazanacağız biz bu elde.
Time to take care of the weeds.
Hem de garanti kazanacağız arkadaşlar. Şöyle dedim. Adamsınız. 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 Atın onu ve gol. Arkadaşlar gol geldi. Shelly.
My name.
Shelly attı. Unicorns. Unicorns. Ve ulti golü. Ulti ile de atıyoruz. Kazanıyoruz. Arkadaşlar. İki tane beş yüzlük. İki tane beş yüzlüğü kazanmışız biz. seksen verdi orada. beş bir seksen arkadaşlar. iki üç. iki tane birden. Savaş kutusu. Karakter gelmedi arkadaşlar. Büyük kutu. elli sekiz yazdı. Karakter gelmedi. Evet arkadaşlar kendinize iyi bakın. Daha fazla Brawl Stars videosu istiyorsanız görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.